Ulan köpeği hala gömecek bir yer bulamadım.
Skies, unseen by human eyes, a hero.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz?
Lan ne var ne?
Tamam lan, kapatıyorum.
Allahsız Mustafa köpeği öldürdü.
Ne? Allahsız mı?
Lan! Ne yaptın? Adam, adam öldü.
Oha, adamın boku çıktı.
E oğlum adam öldü, şimdi ne yapacağız?
Tüm ölmüşler adına sesleniyorum. Ah! Canlan!
Oha lan iyiymiş. E o zaman şey, ben köpeği çantamda taşıyordum da. Onu da bir canlandırıversin. Al bu köpek. Al bu da tepsisi.
Tüm ölmüşler adına sesleniyorum. Ah! Canlan!
Lan bu ne?
Şotto madde.